İşte bu, işte bu. Sonunda aslanlar gibi bir erkek oğlum olacak. Aşkım, iyi misin? La ambulans gelmek üzere. Nerede kaldı bu, nerede? Heyecandan bayılacağım.
Aşkım sen heyecan yaptıkça ben daha çok stres yapıyorum. Tamam lütfen sakin olalım. Ambulans az sonra gelir.
Yok galiba bu ambulansın geleceği falan yok. Vallahi başlarım ben böyle işe ama aşkım gelmiyor.
Ne yapalım aşkım, gelmiyorsa biz gidelim o zaman.
Gidelim gitmesine gidelim de ya gidene kadar bir şey olursa ben ne yaparım? Hem sana bir şey olur hem oğluma. Ben siz olmadan ne yaparım?
Olmaz olmaz aşkım, çok kötü sancım var, lütfen bizi hemen götür.
Şimdi götüreceğim aşkım seni, şimdi. Vallahi böyle bir şey olmaz. Oğlum oluyor, oğlum oluyor.
Merak etme, az sonra oğlumuzu göreceğiz. Hemen hastaneye gidelim bir an önce, çok kötüyüm.
Ben bu ambulansı daha fazla bekleyemem. Hadi aşkım hemen seni hastaneye yetiştiriyorum. Tamam, buraları da kırdık. Hoppa. Biraz yukarıdan düştük ama aşkım bir şeyin yok inşallah.
Hayır hayır iyiyim aşkım. Hadi bir an önce beni ameliyathaneye yetiştir.
He, beyefendi siz de kimsiniz? Ne oluyor?
Doktor bey yardım edin, karım doğurmak üzere. Şöyle ameliyathaneye giriyorum, vallahi hiç bekleyemem.
Beyefendi karınızı neden elinizde taşıyorsunuz? Lütfen lütfen, sedye mi yok, ambulansı neden aramadınız?
Tam tamına yarım saattir ambulans bekliyoruz. Böyle saçma şey mi olurmuş? En son dayanamadık, kendimiz geldik.
Bana bak doktor, eğer karıma bir şey olursa yemin ederim ki bu hastaneyi başınıza yıkarım.
Ee, şey tamam tamam sakin olun beyefendi. Öyle bir şey yok. Lütfen hanımefendiyi şöyle sedyenin üstüne yavaşça bırakın. Daha sonrasında sizi dışarı alalım.
Merak etme aşkım, ben kapının önünde seni bekliyorum. Lütfen bir canın falan acırsa hemen seslen, ben gelirim.
Tamam aşkım tamam. Hadi sen çık lütfen. Çok ağrım var.
Hadi beyefendi hadi, hanımefendinin karnı patlamak üzere, çıkın.
Aslan oğlum benim, sen nasıl yetenekli bir çocuksun böyle? Doğduğun gün, neredeyse doğduğun gün yürüyorsun. Daha dün dünyaya geldin, bugün koşuyorsun.
Ee, ben sizin çocuklarınızım. Siz çok zekisiniz ki ben de zekiyim canım ailem.
Canım oğlum benim, ne kadar zeki, ne kadar tatlı bir çocuksun. İyi ki doğdun, iyi ki.
Zaten ben yeterince büyüğüm. Artık dışarı çıkıp tek başıma gezebilirim. Evde sizde canım sıkılır.
Hayır, dışarı çıkmak için biraz daha büyümelisin.
Ya baba o kadar da küçük değilim yani. Neyse ya tamam, sen yatmaya gittin, annem tuvalete gitti. Hı, iyi de ben şimdi burada spor mu yapayım? Dışarı çıkıp gezeceğim. Hem birazcık yeni arkadaş edinmem lazım. Merhaba takipçilerim, beni sevdiniz mi? Eğer beni sevdiyseniz bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de bu videoya lütfen like atın. Ben de mis gibi dışarı çıkayım. Kendime yeni yeni arkadaşlar edineyim. Çok keyifli olacak.
Arkadaşlar acilen koşun koşun, okula gitmeliyiz. Baldi öğretmen kafamızı kıracak.
Hı, ne oluyor? Bunlar da kim? Gelin gelin buraya gelin. Durun dedim size lütfen bir saniye. Durun durun.
He, sen de kimsin? Lan ne bağırıyorsun arkamızdan? Sen ne biçim bir yaratıksın? Kimsin oğlum sen?
Şey, ben bu şehre yeni geldim. Daha doğrusu ben daha dün dünyaya geldim. Biraz hızlı gelişim gösteriyorum da benden korkmanıza gerek yok. Babam Joker, annem ise zamanında bu şehirde bakıcılık yapmış.
He, lan Efekan, bu galiba kötü bakıcının oğlu.
He, ne istiyorsun lan bizden, ne istiyorsun? Senin yüzünden okula geç kalıyoruz. Ne istiyorsun, çabuk söyle, gideceğiz biz.
Bakın benim hiç arkadaşım yok. Ben sizlerle arkadaş olmak istiyorum. Ben iyi biriyim. Gerçekten amacım da niyetim de kötü değil. Sizlerle iyi geçinmek istiyorum.
Bence bunu dinlemeyelim. Ben bunu gördükçe korkuyorum.
Esra'cığım korkma canım korkma. Şimdi gideceğiz. Bana bak çocuk, senin adın ne?
Dedim ya daha yeni doğdum. Belli bir adım bile yok. Varsa da bunu ben bilmiyorum. Yani ben gerçekten çok iyi biriyim. Hadi ben de sizle okula geleyim.
Arkadaşlar saçmalıyoruz şu anda. Bu çocukla konuşmamız çok büyük bir yanlış.
Aynen öyle kaplumbağacan, doğru söylüyorsun. Hadi arkadaşlar yürüyün gidelim. Sen de bizden uzak dur. Bir daha da karşımıza çıkma. Ne biçim bir yaratıktı bu be.
Hayır durun bir dakika durun. Bana böyle davranmayın.
Daha iki saniye önce tanışmışız. Bana böyle davranmayın diyor. Ne yapalım, bağrımıza mı basalım?
Demek ki okul burası. Demek ki benim de arkadaşlarımın olabilmesi için okula gelmem gerekiyor. O zaman bu duruma hemen el atmam lazım. Acilen annemle babama gidip bunu söylemeliyim. Eğer beni okula kayıt ettirirlerse böylelikle bir dünya arkadaşım olur. Vallahi süper olur süper. İnşallah annemle babam bunu kabul eder. Gördüğünüz gibi hiç arkadaşım yok. Aşırı derecede yalnızım. Lütfen bu videoya herkes like atabilir mi? Attığınız like'lar sayesinde belki okula başlayabilirim.
Ah babacım ah, sürekli başımıza iş çıkarıyorsun. Bu okul işi de nereden çıktı? Hem sen daha küçüksün. Yani aşkım sen de bir şey söylesene. Okula gitmek için küçük değil mi?
Hayır tabii ki de babacım değilim. Az önce dört beş kişiyle tanıştım. Hepsi benim boylarımda, benim yaşlarımdaydı.
Evet aşkım, oğlumuzun yaşındakiler okula gidiyor. Bizim oğlumuz hızlı geliştiği için fark edemedik. Neyse yazdıralım bakalım.
Galiba burası sınıf. Burada ders göreceğiz. Müdürün odası da yukarıda olabilir.
Sen dua et ki seni okula kabul etsinler.
Niye etmesinler babacım, ne yaptım sanki ben?
Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Sizler de kimsiniz? Tam olarak neden buradasınız? Ve benden ne istiyorsunuz?
Merhabalar, siz bu okulun müdürüsünüz sanırsam. Müdürlerin odası en üst katta olur. Şey, e, biz oğlumuzu okula yazdırmak için gelmiştik.
Şu an benim kahve molamda geldiniz. Sizle ilgilenemeyeceğim.
Bana bak, sen beni tanıyorsun Baldi. İstersen bana ters gitme. Neler olacağını biliyorsun.
Bilmiyorsa da hatırlatırız.
Şey tamam tamam özür dilerim beyefendi hanımefendi. Lütfen ne sıkıntınız vardı? Hemen o sıkıntınızı gidereyim.
Ee şey bir sıkıntı falan olduğu yok. Benim acilen bu okula kayıt olmam lazım. Arkadaş edinmem lazım.
Oo, çok isterdim ama üzgünüm ki sınıfımızda kontenjan yok. Maalesef yavrum o kadar okulda sıra da yok, sandalye de yok. O yüzden seni kayıt edemem.
Ne dedin sen, ne dedin? Bir daha düşün istersen.
Şey pardon tamam özür dilerim unutmuşum. Üst sınıflardan bir tane sırayla sandalye falan alabiliriz. Tamam yavrum okulumuza kayıt edildin. Bundan sonra benim öğrencimsin.
Eğer oğlum senden şikayet edecek olursa bil ki tependeyim ha.
Bence bu öğretmen bana iyi davranır. Baksanıza gerçekten iyi bir öğretmene benziyor.
Evet evet hiçbir problem yok, sıkıntınız yok, rahat olun, her şey kontrol altında. Evet çocuklar, hepiniz yepyeni bir derse daha hoş geldiniz. Bugün sizleri yeni sınıf arkadaşınızla tanıştırayım.
Biz onunla tanışmasına sabah tanıştık da Baldi öğretmenim daha bu çocuk sabah ben de sizle geleyim lütfen diye bize yalvardı. Biz de kabul etmedik. İyi de bu çocuk şu anda nasıl bizim sınıfımıza geldi ben anlamadım.
Şimdiden korkmaya başladım.
Korkulacak bir şey yok çocuklar, merak etmeyin. Annesi babası geldi. Çocuğu okula kayıt ettirmek istediklerini söyledi. Ben de kabul ettim. Ee, şey biraz zorunda kaldım da neyse.
Ne zorunda mı kaldınız? İsterseniz bunu annemle babama ben bir gidip anlatayım ha?
Yok yok zorunda falan kalmadım. Yani çocuklar şimdi öyle bir durum yok yani. Siz rahat olun. Her şey kontrol altında.
Şimdi Baldi öğretmenim şu Efekan denilen çocuğa bir soru sorun bakalım. Bayağı bir zor olsun ama bilemesin de sıfır alsın.
Tamam sorayım. Zaten bugün Efekan'a soru sorma günüydü. Ulan Efekan şimdi bu soruya cevap vermezsen sıfır vereceğim sana.
Baldi öğretmen galiba bu çocuktan korkuyor ya da ailesinden korkuyor. Kanka görmüyor musun? Çocuk ne söylerse onu yapıyor.
İnanılmaz yemin ederim. Kanka bu çocuk bizim başımıza bela olacak görürsün bak.
Evet işte sorun burada Efekan. Şimdi bu soruya cevap vermezsen sana sıfır vereceğim hem de beş tane. Haydi iki dakikan var.
Baldi öğretmenim siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ben daha çarpma işlemlerini zor öğrenmişim. Bana sorduğunuz soruya bak. Yani bu çocuğun niye gazına geliyorsunuz ki?
Gaza gelme falan yok hadi cevap ver bakayım. Benimle arkadaş olmak istemiyordun ya cevap versene.
Bu nasıl bir soru? Ya biz üniversite öğrencisi miyiz?
Evet Baldi öğretmenim, Efekan'a biraz ağır olur bu. Lütfen saçmalamayın, şu soruyu değiştirin.
Süresi doldu. Artık ona sıfır verin.
Evet, maalesef Efekancım, iki dakikan doldu. Cevap veremediğin için beş tane sıfır aldın. Muhtemelen bu sene sınıfta kalırsın.
İşte bu. Benimle uğraşanın sonu böyle olur. Artık herkes Efekan'a küsüp benimle arkadaş olacak. <laughs>
Arkadaşlar bu çocuk hayatımıza girdiğinden beri her şey kötü ilerliyor. Lütfen bu videoya attığınız her like bu çocuğa bir tokat olsun. Hadi arkadaşlar öyle bir like atın ki tokattan bayılsın.
Aferin Baldi. Sen böyle devam ettiğin sürece anneme babama seni hep iyi bir öğretmen olarak anlatacağım. <laughs>